Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Batman'e devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar fazla ileriden devam ettik. Yani öyle oldu. İnşallah bir sıkıntı olmaz.
Well, look.
En son adamları dövmüştük. Dört tane adam falan vardı.
Begin. Let's see.
Neyse devam edelim arkadaşlar.
Monsters. Oh, that's right. You left me to die.
Evet.
You probably don't remember it that way, but who cares? You just need to worry about the bomb.
Hmm.
Hurry up now. Clock's ticking.
Saat çalıyor diyor. Çabuk ol diyor işte bize. Hadi bakalım.
Alfred, I've got a lock on the signal used to remotely control the sniper rifle.
Ya şu köprüdekilerin canı dövmek istedi ya.
Joker is behind this. The radio signal should lead me right.
Ya fazla ileriden başladı. En son oradaki adamları dövmüştük de. Harley ile de karşılaştık. Harley Quinn'le. Ama bir şey olmaz inşallah. Neyse hadi devam edelim. Üşümüş herif ya. Üşüdüysek niye dışarıda duruyorsun? Akıllı. Herifin elinde sopası vardı, kaçtı ya. Sopasıyla saldıramıyor. Neyse. Şurada aşağıda da iki tane dangalak var. Bunları da halledebilirim. Kafa kafaya tokuşturarak.
Full yet? Not even close.
Şimdi
Hell up. Why?
hoş geldiniz mahkumlar diyor.
For the fast.
Şimdi arkadaşlar videoyu burada durdurmak zorundayım. Devam edeceğiz. Dur, durduralım hadi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. En son şuradan bir şey almıştık.
That's right. See if you can cram a little more into your greedy mouths.
Şimdi
You make me sick. Talking.
oğlum bizi nereden gördüler? Ah. Penguin'in adamları bunlar arkadaşlar. Başka adam var mı Penguin? Bunlar da
Ladies.
bunlar da habire yiyorlar ya. Az yiyin oğlum. <laughs>
Stuff tastes like something crocky.
Şunu şöyle bir alayım. Ah. Bak. Bana böyle vuramazsın. Ya abi ya, arasından bir kere zıplasaydım çok güzel yapardım ya. Hop yapıştı. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Joker'e gitmemiz lazım. Abi bir dakika. Arkadaşlar bölümü yanlış yerden başlatmıştım ya.
Place gets more dangerous.
Bir şey olmaz inşallah. Neyse. Arkadaşlar bu arada bir de Vatan Aşkı diye bir abimiz var. Onun kanalını da ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Güzel videolar var, kaliteli. Bilginize arkadaşlar.
I need to find a route DedSec.
Geçiyorum şuraları arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan koşarak gidecektik. Ee, şuradan atlayalım. Arkadaşlar zaman nedeniyle oradaki adamları boğmadık.
The speed of the criminals will burn me alive.
Yani indirmedik. Bir şey olmaz inşallah. Neyse. Şimdi hadi bakalım. Hop indir. Şunu yok boş ver ya, ilgilenmeyelim. Hadi. Hadi bakalım.
Joker wants you. I don't know, man.
I promised you some entertainment, right,
Joker hasta. Bu Joker'i şey iyileştiremedi yani, bir şey beceremedi diye kadını dövecekler ya. Ama tam dövemiyorlar tabi. Tam vuracağı sıra dur diyor işte.
Change of plan. Take him to the smelter chamber.
Neyse.
Mister J wants this one to suffer a little longer. Okay, you rest of you idiots get out of here. You know what you got to do.
Şimdi
Go get the snowman and bring him back.
arkadaşlar bayağı hızlı ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi altı dakikada buralara kadar gelebildiysek ne mutlu bize yani. Oley yaptık. Şimdi şuradaki adamların hepsini dövmemiz lazım.
You're going to die tonight, Bat.
Ne konuşuyorlar orada? Sus.
I'll make sure this hurts you, Bat Freak.
Hop, şunu şuraya indireyim arkadaşlar.
This is where you're gonna die.
Hop, bunu da indirdim. Bayağı bir adam dövdük arkadaşlar. Evet.
What the?
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şuraları bir geçelim. Kapıyı da açın. Kaç? sekiz dakika olmuş. Evet. İyi.
Not the old boy Batman was out there, you know. Got scared big bad bat.
Şunu şöyle alalım.
Yeah.
Arkadaşlar daha farklı oyunlar istiyorsanız bundan sonra yani Far Cry'de çekebilirim.
Better make sure he don't come too close.
üç. Far Cry üçte çekebilirim arkadaşlar. Ama tabii o oyun bayağı uzun olduğu için hikaye bölümünü çekmeyeceğim arkadaşlar. Serbest takılma bölümü yapacağız. on beş dakika zaten. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. Şimdi şu adamların ikisini de halletmemiz lazım. Ee, bir dakika.
Did you hear?
Şimdi ikisini hallettik arkadaşlar. Şimdi şunu da bir halledebilirsek hallederiz.
Wait, that's Joker.
Ses çıkarmak istedim. At o bombayı, ben de seni mahvedeyim.
You take the door.
Tamam. Ses yapıyor ya.
Stay here. I'll go check.
Çok güzel ilerledik arkadaşlar. Şurayı da bir açalım.
You, you've got to get me out of here.
You're going to be fine, Doctor.
Şunu da böyle içeriye alıp bitirelim.
I'll be back after I take you down to your boss.
Please get me out of this thing.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. on dakika olmuş, evet. Şimdi ah kadını kurtaramadık, doğru. Şunu bir kurtaralım.
Can you stand?
Give me a second.
Ya çok zaman kaybetmememiz lazım ya. Yani bayağı hızlı ilerlememiz lazım. Hadi bakalım. Hayırlısı. on beş dakika çekeceğim demiştim. Yani bizim şu an Joker'le Joker'in bizi yakalaması lazım yani.
The plan.
Öyle düşünüyorum.
Scared of him. The door's welded shut, and he's just some freak in a costume.
Hadi hadi hadi.
Okay, then you stand in front.
Ya ne yavaşsın ya, nasıl? Hop hallettik, tamam. Bir dakika daha gitti ya. Tamam, açılıyormuş. Şunları da şöyle patlatabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bayağı hızlı yapmamız lazım. Riddler'ları da toplamayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun yani şimdi. Şunu bir al. Hemen.
Ve parçala ve geri al. Tamam. Of, bayağı bir şey. Üzerimize de bile düştü ya.
B-Man, you coming to Mister J's home?
Oo, az önceki o çekişli. Geçelim arkadaşlar.
B-Man, meet Mister House.
Evet. Ah.
He's gonna teach you some manners.
Sana deliliği mi öğretecek diyor, bir şey diyor. Hop, şunu da şöyle almış olalım. Şuna şöyle yapınca adamlara da çarptırmış oluyoruz. Evet, şimdi şunu da şöyle bir alalım. Oo, çok fena vurdu abi.
B-Man, my boys will find you and beat the living crap out of you.
Şunu şimdi al aşağı ettik arkadaşlar. Evet, şimdi yavaş yavaş bölümü bitirmeye uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu sahneye geçiyorum arkadaşlar. Ya geçilmiyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi.